Ellezî yuvesvisu fî sudûrin nâs minel cinneti ven nâs. Sadakallahul azîm. Değerli kardeşlerim, hacılarım, burası cin mescidi. Her birimizin bildiği gibi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz insin ve cinnin peygamberi. Resulü Sakaleyn değil mi? Resulü Sakaleyn, insanların ve cinlerin peygamberi. on sekiz bin aleme server olan Muhammed, Allah Resulü bütün alemler sevdi. Onu kimler sevmedi, kimler sevmedi. İşte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz zaman zaman buraya gelir, cinlere Kur'an okur ve Müslüman olan cinler burada Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini Allah Resulü'nden dinler ve kendi taifelerine İslam'ı tebliğ etmek üzere dönerlerdi. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh Efendimiz'den rivayeten Allah Resulü bir gün Abdullah, Abdullah, Abdullah bin Me- Mesud radıyallahu anh'la buraya gelir, bir çizgi çizer şöyle, okuyarak bir çizgi çizer, der ki bu çizgiden bu tarafa geçme. Abdullah bin Mesud Allah Resulü'nün cinlerle konuştuğunu işitir ve orada bir ara bir kargaşa olur. İnanan cinler ile inanmayan cinler arasında bir münakaşa, tartışma meydana gelir. O anda Abdullah bin Mesud Allah Resulüne bir şey olur korkusuyla dışarıya çıkmak isterken bayılır, yere düşer. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz burada Kur'an okurken cinler gelir dinlerdi. Sonrasında da inananlarla inanmayanlar arasında tıpkı insanlar gibi tartışma yaşanırdı. Allah Resulü'nün peygamberliğini savunanlar, Allah Resulü'nün peygamberliğini karşı duranlar arasında, insanlar arasındaki gibi hani böyle ağız dalaşığı, münakaşa olur ya, öyle inanmayanlarla münakaşa olur. Elbette ki cinler vardır, ayeti kerimeyle sabittir. Allah Azze ve Celle Kerim kitabımızda Cin suresi diye bir sure var.
Yine cinler Hazreti Süleyman Aleyhisselam kıssasından da biliriz. Hazreti Süleyman Aleyhisselam dünyaya hükümranlık verilmiş, her şey emrinde, cinleri de çalıştırmış. Bugünkü Kudüs'teki Mescid-i Aksa'nın olduğu Süleyman Mabedi'ni yaparken cinleri kullanmıştır. Elbette ki tabii ki hurafelere ve bidatlere düşen maalesef ki bugünün insanları toplumumuzda cinlere inancı üst seviyede, en ufak bir şeyde cinci hoca arıyor. Muska yaptırmaya, büyü yaptırmaya, sihir yaptırmaya ne yazık ki bugün insanlar arasında birbirinin arasını açmak için cincilere koşuyor. Halbuki insanlar cinlerden üstündür. Birçoğu da cin, şeytan dediği zaman korkuyor. Müslüman cinden, şeytandan, hiçbir şeyden korkmaz. Estaizu billahi bismillah. Ele inne evliyallahu la havfun. Allah'ın velim dediği, dostum dediği kulları için bir korku yoktur. Rabbim buyurdu. Halakal insane min salsalin kel fehhar. Topraktan yarattığı insanoğlunu ehseni takvim üzere yarattım ben onu. En güzel surette, en güzel biçimde, mükerrem bir varlık olarak, en mükemmel bir varlık olarak yarattım. En üstün varlık olarak yarattım buyuruyor. Adem Aleyhisselam'ı yarattığında Araf suresinde bildirdiği gibi bütün meleklere, cinlere, Adem'e secde edin demiş. İnsan en üst varlıktır. Lakin Rabbim buyuruyor, ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ. Ben insanı en güzel surette yarattım, en yüksek mertebede yarattım. Esfel-i safiline, aşağıların aşağısına attım. İşte aşağıların aşağısına atılan insan, imanı kamile erer, ehsen-i takvim üzere yaratılışına ererse, erişirse, işte o insan bütün yaratılanlardan üstündür. Hazreti Süleyman Aleyhisselam zamanında Hüdhüd kuşu gelir der ki, Yemen taraflarında Belkıs adında bir krallık gördüm. Seni bilmiyor, seni tanımıyor. Hazreti Süleyman Aleyhisselam mektup gönderir Belkıs'a.
Ve toplar bütün askerlerini. Der ki Belkıs'ın tahtını kim getirebilir buraya? Filistinlere, Yemenlere. Belkıs'ın tahtını kim getirebilir? Buyuruyor ki ayet-i kerimede cinlerden bir ifrit dedi ki ya Süleyman, sen yerinden oturup kalkıncaya kadar Belkıs'ı tahtıyla bir buraya getir. Bakın Allah cinlere salahiyat verdi. Şeytan da cinlerdendi değil mi? Cin taifesinden. Adem'e secde etmeyince dedi ki selahiyetimi elimden alma. Allah'ın vermiş olduğu